Ne olacak abi Ömer'in hali?
Ne yapsın uşak? Hepimizin aklı başından gitti. Ciğerimizi söktüler.
Çok mutlu olmuştum Hatice. Zeynep'imize göre döşedik evi, bütün alışverişini yaptık. Çok şükür dedik, içimizden biri kurtuluyor. Hatta benimki dedi ki, bak Mübeccel dedi. Meryem yengeyle reis kesin kızlarının peşinden gelecek.
Gelecekler de hakikaten. Hem de ilk uçakla.
Öyleymiş. Ah güzel Zeynep. Genç yaşta gittim, bağrımızı yaktım.
Hayriye Hatun. Hızır'a söyleseydik.
Sen dediğimi yap. Hurşit'i ara, telefonu ver bana. Benim telefonumu dinleylermiş.
Senin telefonunu dinleyen benimkini de dinliyordur.
Yatmaktan mı korkaysın mahpusta? Ara dedim da.
Kimsin?
Ben Emine ablam.
Benim ablam yoktur.
Kesme sözümü lan. Anan konuşacak.
Ne ettin?
Ana sen misin?
Emine sana söyledi kim olduğumu köpek. Benim.
E ana buyur.
Buyuruyorum da ne ettin o işi?
Buldum onu aldım gelirim dedim ya sana. Niye saat başı araysın?
Uyuyup kaza yapıp ölmeyesin diye arıyorum saat başı. Gözlerinin içine bakacağım onun dedim da.
Ana gözlerini çıkarır getirir önüne koyardım. Buradan oraya bunu bana niye taşıdın?
Uzatma Hurşit. Fidanlığa varınca ara beni, geleceğim.
Kimseye bir şey dedin mi?
Demedim.
Deme.
Nerede yakalamışlar?
Arhavi'de. Batum'a kaçacakmış uğursuz.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.